Aslında La ilahe illallah deyince ben de çok büyük, yani hep daha önceden de yani çok büyük bir, çok kıymetli bir ders yani bu ders. Yani La ilahe illallah'ın ifade ettiği mana, bizdeki karşılık bulması. Yani baktığımız zaman İslam'ın en temel mevzularından bir tanesi. Yani insanın imana ettiği ilk nokta bu La ilahe illallah lafzıyla sen iman ediyorsun. Fakat yani bize bunun karşılığı mana olarak tam oturmuş mu? Biz bunu tam manasıyla anlayabilmiş miyiz? Ve biz bunu tam manasıyla hem yaşantımızla hem manası olarak anlatarak bunları aktarabilmiş miyiz? Yaşayabilmiş miyiz? Bundan çok emin değilim yani. Bizde sadece La ilahe illallah bugün belki yani çıktığımız zaman sokakta meal olarak bile yani bunun Türkçe karşılığı nedir diye baktığımız zaman maalesef bunda bile eksik kalıyoruz. Ama bunun içinde öyle büyük manalar gizli ki insanın bence yaratılış manası, neden bu dünyaya geldi? Ben bu dünyaya neden gönderildiğimin belki de karşılığı olan kelimelerden, cümlelerden bir tanesi yani. Onun için ben de bütün olarak hem de kendimde çok büyük bir eksiklik olarak gördüğüm için bu dersi inşallah anlatmaya. Bakın bunun şey tarafı da yok bence yani. Hani bütün insanların dertlerine hem aklen hem kalben bütün dertlerine derman olabilecek değerde, kıymetli bir ders. Çünkü istidat olarak insanın yaratılışı itibariyle bütün o problemlerine, belki arayışta olduğu bütün sıkıntılarına tam karşılık buluyor. Böyle bir ders olduğu için bence bunu çok iyi anlamamız, çok iyi idrak etmemiz, hayatımıza çok iyi alıp yaşamamız gereken bir ders. Ve öyle bir ders hocam, bunu anlattıktan sonra da anlayacağız ki yani tüm hayatımızın her yerinde an ve an sürekli tezahür eden bir şey. Her yerde buna bir mühür, belki de bir e, işaret konmuş. Fakat biz bunun işte farkında olmadan buna farklı anlamlar yükleyerek, farklı şekillerde bakarak gözümüzün önünde oluşan bir sürü işareti görmezden gelip geçiyoruz veya basit anlamlar yükleyip sıradan hale getirmişiz. Evet hocam sen...
Bu da aslında şey değil mi? Mesela La ilahe illallah sonuçta bir cümle. Yani burada benim anladığım La ilahe illallah'ta Allah bizden en değerli yarattığı insanoğlundan bir vizyon ortaya koymasını istiyor. Hani neye inanıyorsun? Herkesin mesela meşhur motto cümleleri vardır ya, işte hayatı şöyle yaşayacaksın, böyle yaşayacaksın. Aslında La ilahe illallah da öyle beklentisi olan bir cümle diye alıyorum. Altı çok dolu ama hepimize mutlu olan bir şey. Yani ondan başka tanrı olmadı, ondan başka sevecek yok, ondan başka rızık veren yok gibi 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 böyle. La ilahe açtıkça aslında bir hayat mottosu ortaya koyuyor.
Evet. Aynen öyle hocam. Ya bir de insanın hocam kendine şimdi hocam yani baktığı zaman hocam insan bu dünyada mesela kendine akli olarak hocam çok yüksek istidatla yaratılmış insan. Kendinin farkında değil insan. Yani şu la ilahe illallah kelimesiyle insan aslında ne büyük kıymette, ne büyük derecede bir varlık olduğunu bak hem aklen hem de kalben anlamış olacak. Mesela aklen baktığı zaman kendini böyle küçük basit şeylere verdiği için hocam, örnek veriyorum, adam gitmiş bu kainatta olan işleri atoma verdiği işin için hocam şu işler atomla oluyor veya bilim çözebilir bu işleri kardeşim. Bu işleri ancak ve ancak Evrim ne olabilir dediği zaman aslında bunların kendinin bu içindeki o kıymetli büyük istidatları aşağı indirip belki belki hayvan derecesine getirdiği için kendi istidadının da farkına varamıyor. Kendi büyüklüğünün de farkına varamadı. Kainatta ne kadar kıymetli, değerli bir varlık olamadığı için ve dahi kalbinde de aynı şekilde böyle geçici şeylere kalbini bağladığı için böyle sürekli mutsuzluk, huzursuzluk, işte tam manasıyla tatmin olmama, kalbinin ve aklının karşılığını tam manasıyla şu kainatta bulamadığı için sürekli belki depresyonlarda, sıkıntılarda, dertlerde bulamıyor, arıyor ama aradığını yanlış yerde. Çünkü baktığın zaman bugün bir ateist de bir şeylere inanıyor. Yani onu sen zannetme ki işte o ben bir Allah yok deyince hiçbir şeye inanmıyorum falan. Hayır, o da bu işleri atomun yaptığını düşündüğü için atomlara iman etmiş, atomlara tapmış. Veyahut insanlar da gene kalbini işte paraya bağladığı için, diğer şeylere, patronuna bağladığı için, belki hastalıkların şifasını doktordan bildiği için ne yapıyor? Hiçbir zaman hem kalbini hem aklını tam manasıyla tatmin edemiyor. İşte inşallah bu dersten sonra anlayacağız ki işte kalbimizin o sonsuz sevmesi, o aklımızın o çok kıymetli istidatlarını inşallah bu dersten sonra, yani kendisinin karşılığını tam manasıyla bulmasını inşallah bir nebze bu dersten sonra anlayacağız.
Yani bir ilaha inanmayan birçok ilaha inanmak zorunda kalıyor.
İlaha inanmak zorunda.
Değil mi?
İsmi azam noktasında tevhidin ispatına muhtasar bir işarettir. Şimdi burada ismi azam noktasında derken hocam herhalde benim anladığım bütün bir şemsiye olarak Allahu Teala'nın bütün isimleriyle birlikte, yani aslında bir Allah'ı tam manasıyla ifade eden, onu belli bir seviyede anlamamıza yardımcı olacak iş La ilahe illallah'ı anlamaktan geçiyormuş. Yani ne demek istiyorum? Yani siz hayvan dediğinizde bütün hayvanları aslında aklınıza ne geliyor? Kurt geliyor, kedi geliyor, köpek geliyor. Veyahut meyve dediğimde elma, portakal, armut vesaire gibi bütün her şey geldiği gibi Allah'ı anlamak dediğimizde, Allahu Teala'yı bilmek dediğimizde, onu tek bir Allah'ı anlamak noktasında baktığımızda ismi azamıyla beraber, bütün isimleriyle beraber, işte Şafi ismiyle, Rezzak ismiyle, işte şefkatli olan ismiyle, değil mi? Bütün bu isimleri bir şemsiyede toplayan Allahu Teala'yı işte tevhidle bir nebze biz anlamış, idrak etmiş oluyoruz. Buna dair delillerden bahsedeceğiz. Yani bütün Allahu Teala'yı tanımak istiyorsak şöyle tevhide bir dönüp bakacağız inşallah.
Burada o ismi azam kısmı sanırsam şöyle de bir anlamı olabilir belki. Yani o la ilahe illallah diyoruz ya, yani La ilahe yoktur, ilah yoktur, illallah, Allah'tan başka.
Evet.
Dolayısıyla bütün o ismi azamlardan kasıt acaba şu olabilir. Yani la ilahe burada illallah değil de atıyorum işte el şafi, el işte el rezzak gibi yani.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Evet, illallah yani herhangi bir şekilde rızık verici yoktur. O rezzaktan başka.
Başka.
Herhangi bir şekilde bana şifa verici yoktur ve ben buna iman ediyorum ondan başka.
Dur. Aynen öyle.
Yani ilk kısım hep aslında buraya tam dünyaya aslında bunları yok saymak için gelmişiz yani. Ondan başka bana ilah işte şifa veren yoktur gibi ve bu niye önemli olduğunu daha da iyi anlıyorum. Şimdi düşünüyorum ya çok önemli bir ispat isteniyor bizden. Yani sen buraya geldiğin zaman herhangi bir şekilde seni mutlu edenin Allah'tan başka olmadığına iman ediyorsun. Şimdi mesele şurada geliyor. Biz ölürken işte o La ilahe illallah dersek kurtulacağımızı zannediyoruz. Fakat birçok yerde belki de imanımızı çok zedeleyen hallere gidiyoruz yani. Hani mutluluğunu işte o çocuğunu kucağına almaktan veya işte eşini gördüğünde, işte arkadaş ortamında bulunduğunda mutluluğu eğer gerçekten buradan aldığına eminsen, yani ben ne zaman bizim çocuklarla takılsam, dışarıya gitsem, bir halı sahaya gitsem gerçekten çok mutlu ediyorum. Beni gerçekten de onlar mutlu ediyor dediğin anda aslında La ilahe illallah'a karşı gelmiş oluyorsun.
Gelmiş oluyorsun.
Dolayısıyla belki biz bazı noktalarda geçici olarak belki Allah korusun gizli şirke bile düşüyoruz yani. Çünkü bizim iman ettiğimiz şey bu kadar basit bir mesele değil. Bizden istenen o ismi azam kısmı çok önemli o yüzden. Bütün ismi azamlara inanacaksın diyor. Yani Allah şunu istiyor. Benden başka size mutluluk veren yoktur. Zaten siz dünyaya bunu görmeye, buna inanmaya geldiniz. Kendinizce bunu şahitlik olmaya geldiniz. Zaten ben öyleydim. Benden başka zaten size mutluluk veren olmaz. Sizi ben dünyaya niye gönderdim? Gelin bunu görün, şahitlik edin diye. Hani dolayısıyla da birçok noktayı ciddiye almamız gereken bir mesele. Hani La ilahe illallah çok büyük, güzel, işte Allah'tan başka yok. Aslında mesele bence çok daha ciddi ve günlük hayatımızda yani o korkularımız, mutlu olduğumuz, sevindiğimiz şeyleri tekrardan bir kontrol etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Yani aslında baktığımız zaman hocam Allah dediğimiz zaman bütün isimlerini ifade etmiş oluyoruz. Değil mi? Bütün isimlerini içine sokarak diyoruz ki yani La ilahe illallah Allah'ın Şafi ismini de içine alacak şekilde La ilahe illa işte Rezzak ismiyle mutluluğumuzda da, huzurumuzda da, sıkıntılarımızda da, dertlerimizde, her anımızda yani Allah-u Teala müdahale etmediği, yani biz evet arkadaşlarımızla da mutlu olduğumuzda, diğer sıkıntılarımızda da yani buraları Allah'ı dahil etmeyerek çıkararak işte bir, bir yerde şefkat gördüğümüzde çocuğumuzu kucağımıza aldığımızda değil mi? Bütün bu anlarda Allah'ın rahmetinden yahut Allah'ın şefkatinden habersiz, onun dışında gerçekleşmiş olaylar değil. Yani onun için biz burada hayatımızın her anında ne yaşarsak yaşayalım içine Allah'ı dahil ederek değil mi? Yani onu çıkarmadan, onu her an bunların içine dahil ederek biz imanımızı bu şekilde şekillendirmeliyiz. Yani ben sadece Allah-u Teala'yı belli bir alana sıkıştırarak değil, bütün alanlar içerisinde Allah-u Teala'yı birlikte hep beraber bütün isimlerine şemsiye ederken de aslında bunu kastediyorum. Yani bütün isimlerini kabul ederek, bütün isimleriyle birlikte La ilahe illallah demeliyiz. Yani onu hayatımızın her anıyla, her yaşantımızda, her şekliyle Allah-u Teala'yı birlikte anlamalıyız. O, bu ismi bu şekilde anlamalıyız. Yani La ilahe illallah. Buyurun.
Çok zor bir şey ya. Yani çok zor bir şey de isteniyor aslında. Hani dolayısıyla da bu iş nefsin de zorundan daha çok hani böyle ya çok zoruma gidiyor, namaz kılamıyorumdan da öte aslında çok ciddi bir iman isteyen bir mesele yani. Bütün o Allah'ın isim ve sıfatlarından başka yok olmadığına yani. Sadece o var, ondan başka hiçbir mutlu edici, hiçbir işte şifa verici, rezzak, bunların hiçbiri olmadığına iman etmek ve böyle yaşamak Çok zor bir şey yani.
Hı hı.
Hani lafta kalıyor belki ama hakikaten bunu hayatta yaşamak bence çok zor yani.
Çok zor hocam, çok zor.
O yüzden İslam'ın en temel meselelerinden bir tanesi, biliyor musun?
Aynen.
Yani olmazsa olmaz şartından bir tanesi.
Olmaz.
Düşündüğün zaman çok zor bir şey olması lazım ya da çok temel büyük bir şey olması lazım. Bence çok da temel bir şey yani.
La ilahe illallah'ta bir tevhid-i uluhiyet ve mabudiyet vardır. Yani Allah'ın birliğine dair bir işaret ve kul olma, ona kulluk etmeye dair mabudiyete, yani mabuda kul etme noktasında buna dair bir işaret var. Şimdi ne demek yani? Aslında baktığımız zaman Allahu Teala'nın neden kulluk edilen olma? Yani şu, şu kainata baktığımız zaman, kendimize baktığımız zaman biz onun, hani kulluk etmekten kastım şu değil. Yani secde edeyim, ona bir yöneleyim manasında değil. Onun bizim bütün dertlerimize, bütün bu eksiklerimize tam manasıyla karşılık olması. Bakın burada işte o Şafi isminin tam manasıyla bize şifa verebilecek, gerçek manada şafi olan Allah'ın buna sadece karşılık verebilmesi. Bütün bunlardan dolayı kulluk edilmeye layık oluyor. Bakın bunu anlamak yani. Kulluk edilmeye layık olmak demek Allah-u Teala'yı birazcık anlamak. Ondaki o Rezzak ismini anlamak. Yani ondan başka hiç kimsenin yapamayacağını, bir ve tek, ondan başka hiç kimsenin yapamayacağını gerçek manada anlamak demek. La ilahe illallah demek. Şu mertebenin gayet kuvvetli bir bürhanına, delillerine şöyle işaret ederiz ki şu kainat yüzünde, hususan zemin sahifesinde gayet muntazam, düzenli bir faaliyet görünüyor. Yani faaliyet ne demek? Bir çalışma, bir iş. Nasılmış? Sürekli. Nasılmış? An ve an. Nasılmış? Muntazam, düzenli bir şekilde. Bakıyoruz bugün mesela güneşe an ve an çalışmaya devam ediyor değil mi? Sürekli ısı, ışığını etrafa yayıyor. Yani hidrojenleri sürekli, helyumlar hidrojenlere dönüşüyor. Orada bir elementler arasında sürekli bir faaliyet var, bir çalışma var. Nasıl bir faaliyet? Düzenli bir şekilde devam eden faaliyet. Dönüyoruz. İşte bütün yıldızlarda var mı bu faaliyet? Bütün yıldızlarda var bu faaliyet. Peki dünyamızda bu faaliyet devam ediyor mu? Devam ediyor. Nasıl? An ve an dönmeye devam ediyor. Nasıl? Hiç hızını değiştirmeden, şaşırmadan, ne aşağı ne yukarı, sabit bir hızla, belli bir hızla dönmeye, hem güneşin etrafında hem kendi etrafında dönmeye devam ediyor. Bakıyoruz, devam ediyoruz. Gene biraz daha içeri girelim. İnsanda an ve an faaliyetler devam ediyor mu? An ve an kalbini atmaya devam ediyor. Nasıl devam ediyor atmaya? An ve an çalışmaya devam ediyor değil mi? Faaliyet var. Sürekli bir faaliyet var. Nasıl düzenli? Tam da doğru şekilde atmasını bilecek şekilde. altmış ile seksen arası mı atması gerekiyor? İşte bunu tam doğru şekilde atacak şekilde devam ediyor. Tam bir düzen, faaliyet, çalışma. Baktığımız zaman ve dahi inelim, daha da inelim. Atomlara baktığımız zaman elektronlar, protonlar, nötronlar an ve an çalışmaya devam ediyor mu? Düzenli bir şekilde. Baktığımız zaman bütün bunların arasında bir birlik, bir bağ, bir teklik görüyor muyuz? Görüyoruz değil mi? Hepsi beraber bir atomdan çıkıyor. Şimdi biz bunu şuursuz, akılsız, hayatsız bir atoma verebilir miyiz? Veremeyiz değil mi? Bütün kainattaki baktığınız zaman bütün işleyişe işte bunu diyoruz ki yalnız sonsuz kudretli bir zat yapabilir ve yalnız bir zat elinden. Çünkü her yerde bir düzen var. Birbiri içinde bağlantılı, muntazam, mükemmel, kusursuz bir düzen görüyorum. Aa, diyorum ki o zaman bu işler yalnız bir tek zatın elinden çıkmış olabilir. Onun dışında hiçbir kimse Yapamaz diyorum. Bu an ve an devam eden faaliyetleri. La ilahe illa faal diyoruz yani, değil mi? Bütün faaliyetler o Allah dışında hiç kimse yapamaz demiş oluyoruz.
Yani burada hocam kainattaki bütün bu süreklilik halinde devam eden faaliyetler bize bir şey düşündürüyor. Yani bütün bunlar hem de düzenli bir şekilde tam da olması gerektiği şekilde hareket halindeyse ve sürekli bir şeyler oluyorsa muhakkak bunu idare eden, yöneten birisi olmak zorundadır oluyor. Çünkü bu faaliyetteki mükemmellikleri, düzenlilikleri görüyoruz fakat orada o işi yapan, yaparmış gibi gözüken şeyler aslında onu yapmaya kudretli değil, güçleri yetmiyor. Dolayısıyla da insan hemen düşünüyor. Acaba bu görünen şey, yani o güneşin kendisi, balığın kendisi, bir kuşun kendisi, bütün bu mucizevi işleri kendisi yapamazsa o halde bu kadar süreklilik faaliyet, çünkü bir faaliyet varsa, bir fiil varsa elbette ki bunun da bir faili vardır düsturuyla. O zaman bunun bir sahibi olmak zorundadır düsturuna gidiyor insan. Sonra işte burada zaten tam da bizim şahitliğimiz başlıyor. Yani geldik, gördük ve etraftaki bütün o olayları izledik ve hepsinde mucizevi bir güzellik var, düzenlilik var, yaratılma var. Bütün bunlar o zaman kime vereceğiz düsturunda insanoğlu bir arayışa gidiyor. İşte tam da burada La ilahe illallah kısmı giriyor. Yani sen ben gelecektik zaten bu hareketlilikleri görecektik ve buradan acaba bu işleri bunlar kendileri mi yapıyorlar yoksa başka biri tarafından mı yapılıyor'a şahit olmaya geldik değil mi? Ondan sonra da işte La ilahe illallah kısmı başlıyor yani.
Yani. Evet hocam, maalesef bak işte burada biz değil mi hep vartaya düştüğümüz, yanıldığımız nokta işte hep acaba bunu atom mu yaptı? Acaba bunları işte kendi kendine mi oluyor gibi durumların içinden hepsinden diyor ki La ilahe illallah diyerek bunu aklen, bak aklımızın problemlerine bir karşılık bulduk. Yani biz o aklı her türlü çalıştırıyoruz, bu sorgulamayı her türlü yapıyoruz. İşte bugünkü ders bizi o yanlış yollara sürüklenmemekten aklen kurtaracak bir ders oluyor. Bak dersin manası inşallah yavaş yavaş otursun. Ve gayet hikmetli bir hallakiyet, yani yaratma müşahede ediyoruz. Bakıyoruz şu kainata baktığımız zaman sürekli bir an ve an gene yaratma devam ediyor mu? Devam ediyor. Özellikle bu bahar mevsiminde baktığımız zaman sürekli yeni yeni meyveler görüyor muyuz? Hayvanlar o mevsimde sürekli doğurup yeni yeni hayvanlar görüyor muyuz? İnsan yoktan sürekli doğumlar oluyor mu? Günde yüz, iki yüz bin, üç yüz bin tane yeni insan doğuyor. Yani sürekli bir yaratmaya şahit oluyoruz. Yani baktığımız zaman bir insan kendi evladını yapmaya, yaratmaya gücü yetiyor mu? Gücü yetmiyor değil mi? Veya diğer varlıklara baktığımız zaman bunları kendi kendine yapmaya gücü yeten bir varlık göremiyor mu? Göremiyoruz. Ve burada da gene bir düzen, bir muntazam, bir intizam görüyoruz. Yani an ve an sürekli bir yaratma var ve bunlar bir intizam, bir güzellik, bir düzen içerisinde gerçekleşiyor. Yani diyoruz ki gene La ilahe illallah diyoruz. Ve gayet intizamlı, düzenli bir fettahiyet, yani Basit bir işten çok güzel şeyler çıkarma. Yani her şeye layık bir şekil açmak ve suret vermek. Aynen yakin görüyoruz. Hem gayet şefkatli, keremli, rahmetli bir vehhabiyet ve ihsanat görüyoruz. Baktığımız zaman en basit şeylere en güzel suretler giydiriliyor mu hocam? İnsana baktığınız zaman bir su parçasından ortaya çıkıyor değil mi? Ama suretine en son meydana geliş şeklinde ona verilen surette nasıl bir suret var? Çok mükemmel bir sureti var değil mi? Hem e, iç dünyasıyla hem görüntüsü itibariyle. Kainatın en şerefli mahluku, en akıllı mahluku. Öyle bir suret veriliyor ki, öyle sanatlı bir suret ki her tarafıyla adeta sanat. Gözümüze baktığımız zaman beş yüz yetmiş megapiksel görme kabiliyetine sahip. Aklına baktığın zaman kainatın en üstün yaratılan varlığı olduğunu bugün bilim dahi her yer, her taraftan söyleniyor. Yani baktığım zaman insan her yönüyle çok sanatlı, çok kıymetli bir suret. Buna benzer şekilde bir tohuma baktığınız zaman tohumdan ortaya çıkan çok kıymetli basit bir tohumdan değil mi? Bir biber, bir domates, bir elma, bir hem faydası itibariyle, hem görüntüsü itibariyle, hem kokusu itibariyle, her yönüyle suret olarak çok kıymetli basit bir şeyden örnek veriyorum. Basit bir sıvı yumurtadan ne yapıyor hocam? O yumurta kırılıyor. İçinden uçabilen hem görüntüsü itibariyle çok sanatlı, çok kıymetli bir varlık ortaya çıkıyor. Yani bunlara da baktığımız zaman her yerde gene her şekilde suretleriyle de baktığımız zaman hem görüntüsüyle hem de ruhaniyet yönüyle, arka yönüyle çok kıymetli, hissiyat yönüyle de çok kıymetli suretler. Yani bakın bunda diyoruz ki her an şahit olduğumuz bu olaylara La ilahe illallah. Bunu Allah'tan gayrı kimse yapamaz. Yani bir insan yani kendi çocuğunun suretiyle alakalı, fikriyle alakalı, bakış açısıyla, hayatıyla alakalı herhangi bir ona bir etkisi olabilir mi? Buna dair herhangi bir emare görüyoruz mu? Yok. İnsan sonsuz aciz ve sonsuz fakir, hiçbir şeye gücü yetmeyen bir varlıktır.
Yani burada e, bir de herhalde önemli olan şu, anlattığın şeyde kainattaki o bütün güzellikler, işte yaratılmalar, işte bunların hiç atomların, hücrelerin yapamadığı noktada aslında Allah bizim işimizi kolaylaştırmaya çalışıyor. Ve bizim temeldeki buraya geliş amacımız buradaki tabiri caizse ilahmış gibi görünen her şeyi reddetmek üzerine geliyoruz. Yani bizler kainattaki amacımız ilahları yok etmek. Yani burada ilah yok demek. Burada da ilah yok, burada da ilah yok demek. Ama her şey gerçekten de sanki ilahmış gibi bence. Her şeye bakıyorsun, her şey çünkü çok mucizevi. Özellikle canlılarla baktığın zaman. Ama işte tam da insanoğlunun herhalde imtihanı burada başlıyor ve her nereye girersen gir, orada ilahmış gibi görünen bir sürü şey göreceksin. Ama sen insan olarak bütün bunların hepsini reddedeceksin düsturunu bana hatırlatıyor. O yüzden de kainattaki bütün güzellikler hem de hepsi gerçekten de çok zormuş gibi görünen, imkansızı imkanlı hale getiriyormuş gibi görünüyor. Ve bu yüzden insanın da kafası karışıyor ama bir yönden de işi kolaylaşıyor. Yani olmazlardan olduran bir şey var. E bunu da bu kendisi yapacak değil. Dolayısıyla da burada Allah'tan başka ilah olamaz kıvamına geliyorum yani baktığı zaman.
Hem gayet şefkatli, keremli, rahmetli bir vehhabiyet ve ihsanat görüyoruz. Yani baktığımız her şeyde bu şefkati, bu rahmeti değil mi? Yani annemizdeki bu ortaya çıkan şefkatin, yani bir anda daha önce çocuğu olmayan bir insandaki bu e, olmayan şefkatin, bir anda çocuk olduktan sonra ortaya çıkan şefkatin, işte yalnız ve yalnız kendisinde bulunmayan veya herhangi bir yerden geldiğini bilmediğimiz şefkati, işte bunu an ve an müşahede ediyoruz gene bu Allah'ın şefkatini orada tecellisini görebiliyoruz. Allah-u Teala'nın gene rahmetini an ve an şu kainattaki bütün olaylarda an ve an bizlere bu vücudumuzu an ve an devam ettirmesi, aynı zamanda bütün bu işlerimizi görmesi, bizim hiçbir şeye gücümüz yetmezken onun an ve an bu işleri yapması, gene biz Allah'ın rahmetini, şefkatini, keremli halini ve habiyetini, yani bağışlamasını, ihsanatını görüyoruz. Öyleyse biz zarure şu hal ve şu keyfiyet, faal, hallak, fettah ve hak bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücudunu ve vahdedini ispat eder, belki ihsas eder. Yani şu isimlere baktığın zaman bütün bu müşahede, şahitlik ettiğimiz hem yaratması, hem faaliyetleri, ondan sonra rahmeti, şefkati, bütün bunlara baktığımız zaman gene bizim e, bu isimlerden çıktığımız nokta La ilahe illallah. Aklen ve mantıken diyoruz ki Allah'tan gayrı hiçbir şey, bunları neye tapıyorsak, neye inanıyorsak, farkında olup olmadığımız hem kalben hem aklen bütün şeylere La ilahe illallah diyerek hocam aslında o en başta dediğimiz, hani o dedik ya kulluğumuza, kulluğa layık bir ilah gerçek manada, işte ona ulaşmış oluyoruz. O kalbimiz ve aklımız tam manasıyla aslında tatmin oluyor. O sıkıntılarımızdan, dertlerimizden kurtulmuş oluyoruz.
Burada mesela benim bir de anladığım La ilahe illallah cümlesi beklentileri teke indiriyor. Yani La ilahe illallah diyen bir adam herhangi bir yolculuk yapacağı zaman beklentisini işte arkadaşım gelecek mi, otobüs gelecek mi, yolda kalacağız mı, teker patlayacak mı, acaba gideceğimiz yeri bulacağız mı diye bütün o beklentilerinden vazgeçmiş oluyor, terk etmiş oluyor. Yani La ilahe illallah diyorum ve bana bütün şifayı verecek olan aslında ne bana ilaç, ne o geçireceğim bir ameliyat, ne oradaki iyi bir doktor, iyi bir hastane. Aslında hepsinden beklentimi teke indiriyor. Yani onlardan beklentiden vazgeçiyorum. Dolayısıyla da bu teke inmiş oluyor. Yani Mustafa acele etme. Yola çıktığın zaman merak etme. Eğer tekerin patlayacaksa zaten bunun kontrolü tamamen Allah'tansa o zaman yapacağın hiçbir şey yok zaten. Dolayısıyla da La ilahe illallah deyince kalbim şöyle rahatlıyor. Hiçbir beklentiye girmiyorum. Kimseden veya herhangi bir şeyden.
Aynen öyle. Aslında işini çok kolaylaştırıyorsun değil mi hocam? Yüzlerce, binlerce parçaya bölünüp her dertte, her sıkıntıda başka bir şeyle uğraşmaktansa Allah-u Teala'ya bu manada baktığın zaman, bu la ilahe illallah hayatına aldığın zaman hocam aslında çok kolaylaşıyor bir şey. Evet, mevcudatın mütemadiyen zevalleri, tazelenmeleri gösteriyor ki mevcudat bir sani kadirin kutsi esmasının cilveleri ve envar esmaiyesinin gölgeleri ve ef'alinin eserleri ve kalem ve kudretin nakışları ve sahifeleri ve cemali kemalinin ayneleridir. Evet, Baktığımız zaman işte bütün kainatta olan, bütün kainatın üzerinde gerçekleşen bütün faaliyetler, bütün olaylar, bu yaratılmalar gösteriyor ki işte hocam biz hem aklen hem kalben baktığımız zaman tam manasıyla kalbimizin, ruhumuzun, aklımızın, hayatımızın her köşesinin tam manası karşılığını bulup o kıymetli cümleyi kullanıp hocam sonra rahat ediyoruz, huzura eriyoruz. İşte insan kulluk seviyesi olarak işte tam manasıyla burada karşılığını buluyor.